Bizden önceki ümmetlere de Hazreti Adem'den Efendimiz'e kadar bütün ümmetlere namaz farz kılındı. Tevhid dininin hepsinde namaz vardır. Malum İsa Aleyhisselam bile ve evsani bis salati ve zekati ma dumtu hayya. Bana Rabbim namazı emretti, zekatı emretti diye buyuruyor. İbrahim Aleyhisselam Rabbi ic'alni mukimas salati ve min zurriyeti. Beni ve zürriyetimi namaz kılanlardan eyle diye dua ediyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da veda hutbesinde olsun, son vasiyet olsun, ümmetine ne yaptı? Namazı vasiyet etti. Aman ha aman ümmetime söyleyin namazı terk etmesinler. Hazreti Gavs-ı Geylani de diyor ki Ya ibadallah hafizu ala salavatil hamsi fi mevakitiha. Beş vakit namazı vaktinde kılın. Ki ayet-i kerime de onu söylüyor. Hafizu ala salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi kanitin. Beş vakit namazınızı muhafaza edin ve ikindi namazına özellikle dikkat edin. Edduha ki Peygamber aleyhissalatü vesselam kişiyle küfür arasında, kişiyle kafir olmanın arasında namaz vardır. Kim namazı terk ederse kafir olur. Subhanallah, şu zamandaki nesle dikkat ediyor musunuz? Namaz kılmayan neslin, Allahu Teala ile arası olmayan neslin, beş vakit, dört vakit, üç vakit Rabbi ile bağlantıya geçmeyen neslin ağzında Allah, din, kitap, peygamber, iman, Kur'an, küfür kelimeleri dolaşıyor. Ateist oluyorlar, komünist oluyorlar, anarşist oluyorlar, kafir oluyorlar. Ve Resulullah'ın o hadisinin mucizesi gerçekleştiriyor, gerçekleşiyor. Kişiyle kafir olmanın arasında namaz vardır. Namazı terk eden ne olur? Namazı terk eden kafir.